Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın, beğeni atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki eşim sınav çalışıyor. Vizemiz ret olmuştu ve şu an ailebirleşimi için sınavı çalışıyor. Onun için adappel sayfasından paragraf bölümlerini aldım ve sizin için açıklayarak umarım herkese bir faydası olur, başta eşime. Size öğretmeye çalışacağım inşallah. O zaman başlayalım. Önce sorulardan başlıyoruz. Wie doet de televisie uit? Televizyonu kim kapatıyor? 2. Waar gaan Kees en zijn vrouw slapen? Kees ve eşi, karısı nerede uyuyacak diyor. Şimdi sola geçelim. Tekst 1. Het is 10 uur in de avond. Saat akşam 10. Kees zit in zijn huis op de bank. Kees koltuğun üstüne evinde uzanıyor. Hij kijkt naar de televisie. Televizyona bakıyor. Het programma is saai en hij valt in slaap. Program çok sıkıcı ve uykuya dalıyor. Dan hoort Kees zijn naam. Kees ismini duyuyor. Yani ismini çağırıyor birisi. Hij doet langzaam zijn ogen open. Gözlerini yavaşça açıyor. Hij ziet dat zijn vrouw de televisie uitdoet. O görüyor ki eşi televizyonu kapatıyor. Hij krijgt een zoen van haar. Eşi onu öpüyor. De vrouw van Kees zegt. Kees'in karısı diyor ki kom mee naar bed lieverd. Hayatım yatağa gel diyor. Want slapen doe je in de slaapkamer en niet op de bank bij de televisie. Uyumayı diyor yatakta yaparsın, televizyonun karşısında değil. Şimdi sağa geçelim. Televizyonu kim kapatıyor diyordu. Wie doet de televisie uit? B. De vrouw. Eşi. Waar gaan Kees slapen? A. Yatak odasında. B. Koltukta. C. Akşam olunca. Burada en mantıklısı tabii ki yatak odasında. A. İkinci paragraf sorumuza geçelim. Hoe oud is Maria ongeveer? Maria kaç yaşlarında? Waar slapen de varkens? Domuzlar nerede uyuyor? Maria is ongeveer 70 jaar. Maria 70 yaşlarında. Zij heeft geen kinderen. Çocukları yok. Ze is niet getrouwd. Evli değil. Zij woont in haar kleine huis samen met twee varkens. Evinde iki domuzlarıyla yaşıyor diyor. Küçük küçük evinde domuzlarıyla yaşıyor. Het huis heeft een klein tuintje. Evin küçük bir bahçesi var. Soms zijn de varkens in de tuin. Bazen diyor domuzlar bahçesinde. Maar heel vaak zijn ze binnen. Ama bazen de içerideler diyor. 'S Nachts slapen ze in de woonkamer op de bank. Akşamları da koltukta uyuyorlar.
Maria en de twee varkens zijn heel gelukkig samen. Maria ve domuzları çok mutlu beraber. Maar de buren van Maria zijn niet zo blij met de varkens. Ama Maria'nın komşuları memnun değil bu durumdan. Zij vinden dat de varkens vies zijn. Domuzları pis buluyorlar. Şimdi, hoe oud is Maria ongeveer? Maria'nın yaşı ne kadardı? Sola baktığımızda Maria is ongeveer 70 jaar. Yani A. Waar slapen de varkens? Domuzlar nerede uyuyor diyor. Sola baktığımızda 's Nachts slapen ze in de woonkamer op de bank. B. Oturma odasında.